Merhaba değerli dostlar, FilmOnomi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amazon Prime'ın kısa sürede çok beğeni alan yeni dizisi Invincible hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce Instagram hesabımızda yaptığımız çizgi roman çekilişine hepinizi bekliyoruz. Ve videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. The Walking Dead'in efsane yazarı Robert Kirkman tarafından oluşturulan Invincible, ilk olarak 2002 yılında Image Comics tarafından yayınlanan çizgi roman serisi Savage Dragon'un 102. sayısında gözükmüştür. Ve çok beğenilen bu karakter 2003 yılında kendi adını taşıyan çizgi roman serisiyle okuyucuya sunulmuştur. Kısaca hikayesi ise şöyledir. Mark Grayson Viltrumite ırkının dünya dışı süper kahramanı Omni-Man'in oğludur. Lise yıllarında babasının güçlerine sahip olan Mark, babası gibi dünyanın bir koruyucusu olmaya yemin ederek Invincible'a dönüşmüştür. Güçlerine alışmaya çalışan Mark, bir yandan kişisel hayatında yaşadığı zorluklarla boğuşurken, bir yandan da babası ve kökeni hakkındaki sır perdesi ve gizemli olaylarla uğraşmaktadır. Dizide de çizgi romandaki şekilde uyarlanan bu yapım gerçekten çok sağlam bir şekilde ilerliyor. Açıkçası ben bu diziden önce çizgi romanını okumamıştım. Ancak bu yapım bana çizgi romanını okumak için büyük bir istek uyandırdı. İlk başlarda klasik bir çizgi roman dizisi gibi gözüken Invincible aslında bizlere gerçekten çok sert bir dünya sunuyor. Ayrıca dizideki karakterlerin aile yaşantılarına, aşk hayatlarına ve arkadaşlıklarına yakından şahit oluyoruz. Ve bu da karakterler ile empati kurmamızı kolaylaştırıyor. Henüz 5 bölümü yayınlanan bu yapım hem klasik süper kahramanlara benzer karakterler ve takımlar kullanması hem de vahşet dozunun üst seviyelerde olması ile bana çok sevdiğim bir yapım olan The Boys dizisini hatırlattı. Özellikle ilk bölümün son sahnesinde bizlere dizinin tonunu açıkça belli etti. Ve az önce de belirttiğim gibi dizide zaman zaman aşk hikayesine dönüp zaman zaman sert bir şekilde ilerlemesi bende izleme zevkini artıran bir unsur oldu. Genel olarak beğenerek izlediğim bu yapım bakalım ilerleyen bölümlerinde bizlere neler sunacak. Bekleyip göreceğiz. Evet dostlar, bizim şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ve videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.